Her pazarlamacı mutlaka dönüşümü doğru tanımlamalı ve dönüşüm oranlarını takip etmelidir. Bir numara dönüşüm oranları. 2. Müşteri edinimi ile alakalı maliyetler. Yani cost per acquisition dediğimiz müşteri maliyetini takip etmelidir. 3. Müşterinin yolculuk boyunca değerini yani Customer Lifetime Value dediğimiz metriği mutlaka takip etmelidir. Bana kalırsa büyüme stratejisinde takip edilmesi gereken en önemli 3 metrik bunlardır. Bunun cevabı aslında spesifik bir dönüşüm oranından bahsetmek mümkün değil. Çünkü her markanın, her iş modelinin kendine göre dinamikleri vardır. Bu dinamiklere göre şekillenen hedefler vardır. Bu hedeflerin tutma oranına da biz dönüşüm oranı diyoruz. Dolayısıyla bir sektör için, bir iş modeli için veya bir marka için spesifik olan bir dönüşüm oranı başka bir firma için, başka bir business model için ideal olmayabilir. Dolayısıyla her marka için, her iş modeli için farklı bir dönüşüm oranından bahsetmek mümkün. Küçük işletmelerin büyük bir verisi olduğundan bahsetmek mümkün değil. Ama büyük veri dediğimiz şey erişebilecekleri platformlar üzerinden müşteri davranışlarını veya hedef kitle analizlerini yapabilirler. Sosyal mecralardaki takipçilerinin demografilerini, ilgi alanlarını veya davranışlarını analiz edebilecekleri bir takım analitik platformlar var. Küçük işletmeler bu platformlardan faydalanarak bir sonraki hamlede müşterileri ne yapacak? Aslında bunu analiz etmek için büyük veriyi rahatlıkla kullanabilirler. Küçük işletmeler müşteri davranışlarını ve pazar trendlerini ücretli ve ücretsiz birçok platformdan takip edebilirler. Benim en favori 5 platformumu ben şimdi sayacağım. Birinci platform SEMrush. Burada kelime analizi yaparak pazar trendlerini analiz edebilirler. İkinci platform Google Trends. Tamamen ücretsiz bir şekilde eğilimleri takip edebilirler. Üçüncü platform Answer the Public. Burada da kullanıcı davranışlarını ve bununla ilintili olan semantik aramaları takip edebilirler. Dördüncü platform SimilarWeb. Burada da bazı domainlerin, web sitelerinin trafiklerini analiz ederek kullanıcı davranışlarını anlayabilirler. Beşinci platform ise benim gizli silahım Pinterest. Pinterest'in Trends analizi üzerinden de kullanıcı davranışlarını ve pazar trendlerini kolaylıkla takip edebilirler. Önce CX'i tanımlayalım. Customer Experience yani müşteri deneyimi. Bana göre müşteri deneyimi aslında büyümenin de dijital pazarlama tarafındaki davranışları yeniden tasarlamanın da ana kriteridir. Ve müşteri deneyimini analiz etmek hem büyümede hem elde tutundurmada hem müşteri sadakati oluşturmada hem de mevcut müşteriyi tekrardan getirmede çok önemli bir etkiye sahiptir. Ama bunlar dışında en önemli etkilerinden bir tanesi de kulaktan kulağa yayılan bir etki yaratabilmek için müşteri deneyimini mükemmelleştirmek zorundasınız. İşte bu sebepten dolayı büyüme stratejisinde CX hayati bir öneme sahiptir.
Firmalar müşteri deneyimini analiz etmeden mükemmelleştirmeye çalışırlarsa burada çok büyük bir hataya sebebiyet verirler. Aslına bakarsanız analiz dediğimiz konu burada devreye giriyor. Ve müşteri deneyimini analiz etmek için birinci madde KPI'ları, yani başarı parametrelerini ve ara hedefleri belirlemek. Yani bizim hedeflerimiz mikro ve makro olmak üzere ikiye ayrılıyor. Büyük hedefe giden, yani makro hedefe giden yolda bazı basamaklar var ki anlam açısından makro hedefe hizmet ediyor. İşte bu mikro hedefleri doğru tespit eder ve bunların içgörülerini çıkarırsanız müşteri deneyimini mükemmelleştirmeniz de kolay olur. Tüketicilerin duygusal bağ kurmasıyla alakalı bir cümle kurduğunuzda tüketiciye bu komik gelir. Çünkü tüketici bu duygusal bağın farkında olmaz. Aslında farkında bile olmadan ayaklarınızın gittiği bir marka veya iki marka arasında kaldığınızda kararı kesinlikle ve kesinlikle diğerinden yana kullanıyorsanız burada zaten duygusal bir bağ kurmuşsunuz demek. Veya şöyle söyleyeyim, influencer marketing dediğimiz etki pazarlamasında aslında sanatçıların veya ünlü isimlerin takipçilerinin sırf o isim bir markanın reklamında oynadı diye o markaya ilgi duyması veya bir sadakat veya bir bağ kuruyor olması tam olarak bununla ilintilidir. Tüketici bunun farkında değildir. Bu nörolojik bir durumdur. O yüzden aslında markaların sadakat oluştururken veya bağ kurarken doğrudan bu etkiyi ölçebilmeleri ancak ve ancak uzun bir yolculuğu analiz etmeleriyle mümkün. Şimdi araçlar aslına bakarsan paid, non-paid, yani ücretli ve ücretsiz olarak ikiye ayrılıyor ama burada en çok temel bir araçtan bahsetmek gerekiyor. Herkesin de çok iyi bildiğini düşündüğüm bir araç Google Analytics. Google'ın analitik platformunun adı Google Analytics ve şu an en son versiyonu Google Analytics 4. Bunu kullanmalarını ben mutlaka öneriyorum. Başka metrikleri takip edebilmek için başka analiz platformları da var evet, ama mutlaka ne olmalı? Google Analytics olmalı. Çünkü kullanıcı davranışlarını, hedefleri, edinimi, maliyetleri veya buradaki karlılığı veya return on investment dediğimiz yatırımın geri dönüşümünü takip etmeleriyle alakalı en değerli platform bana kalırsa Google Analytics. Hangi platform aslında hangi marka için sorduğumuzda çok ilintili. Çünkü eğer genç bir kitleden bahsediyorsak TikTok'u konuşalım. Eğer Arap camiasından bahsediyorsak Snapchat'i konuşalım. Eğer Rusya'dan bahsediyorsak veya Rus insanlardan bahsediyorsak VK'yi konuşalım. Yani kısacası aslına bakarsan hedef kitlemiz de çok ilintili. LinkedIn profesyonel bir platform ve B2B pazarlama için mutlaka LinkedIn'de olmalısınız. Ancak Facebook Türkiye'de çok fazla kullanılmıyor olarak bilinen bu platform hala UK'de, yani İngiltere'de ve Amerika'da çok kullanılıyor. Kanada'da çok kullanılıyor. Bu platformda reklam yayınlamak çok mantıklı bir hamle olabilir. Kısacası lokasyon veya davranışlar, hedef kitle, bunlara bağlı değişen bir metriktir bu. Dolayısıyla bunun tek bir cevabı asla yok.
Yapay zekanın çalışma prensibiyle önce başlayalım. Yapay zeka aslında mevcuttaki veri havuzlarından faydalanıyor. Dolayısıyla bu havuzların suyu, tabiri caizse suyunun temiz olması, oradan çıkacak olan ürünü bize ne kadar temiz, ne kadar değil, sonuçlar ne kadar iyi ya da kötü, bunun kararını vermekte sunduğumuz verilerin o veri kütüphanelerinin değeri var. Dolayısıyla müşterilerin hangi datasını topladığımız ve gerçekten bu dataları doğru toplayıp toplayamadığımız çok önemli. Eğer bu veri havuzları temizse biz bu havuzlara bakarak yapay zekanın kişiselleştirmede kullanılmasını konuşabiliriz. Burada da aslında bu kişiselleştirme dediğimiz konu doğrudan segmentasyona bağlı. Yani hedef kitlenizi farklı segmentlerde ve özelliklerdeki kohort adını verdiğimiz bu segmentlere göre kişiselleştirilmiş senaryolarınıza doğrudan ilintilidir. Peki bu veri havuzu dediğimiz konu doğruysa kişiselleştirmeye nasıl bir etkisi oluyor? İşte burada segmentasyon devreye giriyor. Sizin topladığınız verilerin hedef kitlenizin sınıflandırmasına göre analiz edilmesi ve bu analizin sonucunda da kişiselleştirilmiş senaryolar devreye giriyor. Burada da yapay zeka size segmentasyon ve kişiselleştirmeyi bir araya getirme konusunda fayda sağlıyor. Valla aslına bakarsanız yani markanın bir hedef kitlenin tutumuna göre hareket ettiğini düşünürsek ben buna hedef kitle açısından bakıyorum. Bir son kullanıcı olarak bakıyorum. Eğer bir marka X'in, Elon Musk'ın güncellemelerinden sonra farklı bir yer olduğunu düşünüyorsa bunu hangi veriye dayandırdığını sormak gerekiyor. Eğer kullanıcılar bu tarafta daha az vakit geçirmeye başladıysa veya X'in, X platformunun güvenilirliğiyle alakalı buradaki markalara X'in güvenilirlik anlamında negatif bir yansıması olduğunu düşünüyorlarsa, bunun analizinde de gerçekten haklılarsa zaten buraya içerik üretmeyi bırakmaları gayet normal. Kullanıcıya bakmak, hedef kitleye bakmak burada gerekli ama hemen küsmek de olmaz. Biliyorsunuz birçok farklı badireden geçiyor X, Facebook, Instagram. Bu dönüşüme adapte olabilmek çok değerli. Bence hemen pes etmemek lazım. Değişen trend dediğimiz zaman bu aslında kullanıcının davranışlarının da değiştiğini veya dönüştüğünü gösteriyor. Haliyle de hedef kitlenizde bir değişim varsa, bir dönüşüm varsa buna adaptasyonla alakalı en güçlü bağlardan bir tanesi storytelling, yani hikaye anlatıcılığıdır. Burada da aslında bir binanın temelinin sağlam olması betimlemesini yapabiliriz. Tıpkı böyle sağlam bir bina nasıl ki çeşitli olaylarda yıkılmıyorsa, markanın da hikayesi eğer sağlamsa herhangi bir değişimde veya dönüşümde markanın kolay kolay sallanmadığını görüyoruz. Bunun en büyük örneği de Apple'dır. Apple'ın bir hikayesi var ve bu hikayenin altını doldurabilecek de birçok argümanı var. Dolayısıyla da burada ne oluyor aslında, hikaye anlatıcılığı sürekli olarak bunu destekliyor ve müşteriyle olan bağı arttırıyor. Yeni trendler ve yeni değişimlere, dönüşümlere de adaptasyonda işini kolaylaştırıyor.
Yapay zeka veri havuzlarından, veri setlerinden, veri desenlerinden besleniyor demiştik. Burada da aslında yapay zekanın beslenebileceği veri setini e-ticaret sitelerinde kullanıcıların veya müşterilerin yaptığı site içi aramalar veya ürün incelemelerinde veya aldıkları önemli aksiyonlardaki oluşan davranış verisinden bakarak kullanmalarının mümkün olduğunu söyleyebiliriz. Örneğin arama barına herhangi bir ürün arayarak bir şeye ulaşmak isteyen bir web sitesi üzerinden, e-ticaret sitesi üzerinden bir şeye ulaşmak isteyen bir kullanıcı aslında önceki aramalarının, önceki davranışlarının sonucu olarak bir product recommendation, yani ürün önermesiyle karşılaşabilir. En basit anlamda bu şekilde kullanılabilir. Bir diğeri ise sıklıkla alışveriş yapılan bir e-ticaret sitesinde bir pazarlama otomasyonu kurgusuyla yapay zekanın kişileri tekrardan harekete geçirmesi ve web sitesine getirmesi gibi bir kurgu yapılabilir. En basit iki örnek budur. Müşteri deneyimi ve müşteri ilişkileri dediğimizde aslında bir yolculuktan bahsediyoruz ve müşteri yolculuğu, Customer Journey hikayesinde müşterinin bıraktığı ayak izleri ve bu davranışların, geçmişteki davranışların analizinin yapılarak onlara göre farklı aksiyonların alınması, müşterinin yeniden getirilmesi veya sadakatinin sağlanması, yeni satın almalar yapabilmesi, bunlarla alakalı bütün stratejileri aslında CRM'in üzerine kurgulamak gerekir. Hatta pazarlama otomasyonu dediğimiz platformlar bile CRM'deki toplanılan datanın üzerinden harekete geçer. Bu aksiyon planlarının en temelinde olduğu için müşteri deneyimi anlamında CRM hayati bir önem taşır. Küçük işletmeler, büyük işletmeler, markalar, startuplar, bunların bütün hepsinin hedef kitleye ulaşmakla alakalı geçtiği yol aynı. Dolayısıyla burada bakılması gereken önemli metriklerden bir tanesi, önemli adımlardan bir tanesi bir huniden bahsetmek gerekiyor. Yani bilinirlik, değerlendirme ve dönüşüm adını verdiğimiz böyle basit bir hunimiz var. Ve bu huni farkındalık yaratmakla daha sonrasında hizmetinizi, çözümünüzü veya markanızı kullanıcıların değerlendirdiği senaryo ve ardından da size bir dönüşüm olarak geldiği senaryoyla gerçekleşiyor. Dolayısıyla da küçük işletmeler için hani basit bir yöntem olarak lead generation, potansiyel müşteri ediniminde bakılması gereken en önemli kural bu huniyi, bu funnel'ı doğru algılamaktır. Herkes sizin müşteriniz olmayabilir ve bu bir yolculuk meselesi. Awareness'tan, yani bilinirlikten dönüşüme gelene kadar geçen serüven lead generation'ın bir parçasıdır. Sadece dönüşümle olmuyor. Farkındalık da yaratmanız, sizi değerlendirmesine müsaade etmeniz ve ardından da dönüşümü kolaylaştırmanız gerekiyor. Potansiyel müşteri ediniminde prospecting ve retargeting birbiriyle farklı hedef kitlelere aslında gitmenin isimlendirmesi veya sınıflandırması diyebiliriz. Prospecting tarafı tanımadığınız, sizin markanızı bilmeyen, size daha önce bir dokunma noktasında sizinle temas etmemiş olan, markanıza temas etmemiş olan hedef kitleye tabiri caizse el yordamıyla gitmeniz anlamına geliyor ki buradaki dönüşüm oranları biraz düşüktür ve funnel'ın, yani satış hunisinin de en tepesine hitap eder. Ama remarketing ya da retargeting gibi taktiklerin Önemi şudur: siz daha önce o hedef kitleye veya segmentasyona dokunmuşsunuz, bir ürün satmış olabilirsiniz veya satmaya çok yakınlaşmış olabilirsiniz. Bu hedef kitleye tekrardan kendinizi hatırlatmanın yoludur. Burada dönüşüm oranları biraz daha yüksektir. Maliyet anlamında da daha mantıklı maliyetler çıkabilir. Çünkü zaten sizi tanıdığı için, farkındalığı oluştuğu için sürece ortasından belki de en sonundan başlar. İkisinin arasındaki en önemli fark hedef kitlenin tanımlanmasıdır. Retargeting stratejisini oluştururken müşteri yolculuğunda hedef kitle veya kullanıcının davranışını analiz etmek gerekiyor. Eğer sattığınız ürün devamlılığı olan bir ürünse bu ürünün devamlı satın almasından bahsediyorsak aynı hedef kitleyi tekrar tekrar hedeflemek mümkünken bazı periyotlarda tekrar eden durumlarda ise bir duration yani bir süre koymak değerli oluyor. Hedef kitleniz eğer satın aldığı ürünle alakalı tekrardan hedeflendiğini hisseder ve bununla alakalı bir ihtiyacı yoksa burada da retargeting'de exclusion yani hedef dışına alma durumu söz konusudur. Bu müşteri yolculuğu doğrudan ilintili ve satın alma hikayesiyle doğrudan ilintili. Eğer bir ürün tekrar tekrar satın alıyorsa başka bir retargeting stratejisinden bahsetmek lazım. Ürün tek seferde satın alınıyorsa burada da başka bir hikayeden bahsetmek gerekiyor. Kısacası retargeting senaryosu aslında sales yani satış yolculuğuyla da doğrudan ilintili. Müşteri yolculuğu adından da anlaşılacağı üzere hedef kitlenizin veya müşterilerinizin sizinle markanızla ilintilenmiş olan deneyimin öncesini, sonrasını ve esnasını irdeleyen bir terimdir ve deneyim bu üç parçaya ayrıldığında deneyimin öncesinde gerçekleşen yani aslında gerçek deneyimi hazırlayan safha, deneyim esnasında ise kullanıcı deneyimi dediğimiz UX devreye girer ve bundan bir sonraki aşamada da deneyim sonrası geri bildirim toplama veya upsell, cross-sell senaryoları devreye girer. Dolayısıyla da bu üç tane farklı level'ın, farklı seviyenin konuşulduğu bir yolculuktan bahsetmek mümkün. Her markaya göre, her pazara göre, hedef kitleye göre değişkenlik gösterse de burada önemsenmesi gereken en önemli konu hormonlar ve psikolojidir. Kullanıcılar bu deneyimin öncesinde, esnasında ve sonrasında farklı tepkiler, farklı psikolojik tepkiler sunarlar. Bu en değerli kriter. Öncelikle call to action'ı bir tanımlayalım. Call to action adından da anlaşılacağı üzere bir aksiyona çağrı, bir aksiyon mesajı anlamına geliyor. Hemen satın al, sepete ekle gibi web sitelerinde gördüğümüz o butonların üzerinde yazan terimlere verilen isim. Ve burada kullanıcının davranışına göre call to action çeşitlendiğini de görüyoruz. Kullanıcılar satış hunisinin en tepesinde daha awareness yani bilinirlik aşamasındayken onlara teklif edilen ürünün veya hizmetin, promosyonun daha yumuşak söylemlerle olduğunu görürken dönüşüm aşamasında daha direkt söylemler olduğunu görüyoruz. Çünkü satın alma yolculuğunda satışa hazır olmak diye bir tabir vardır. Bu da Bu da kullanıcıların ziyaretçi mi yoksa potansiyel müşteri mi veya müşteri mi olduğuyla doğrudan ilintili. Eğer siz yeni bir ziyaretçiye direkt bir mesaj sunuyorsanız burada teklifinizi kabul etmeme olasılığı çok yüksektir. O yüzden onu satın almaya hazırlamalısınız. Call to action'ı doğru yerde, doğru wording'de kullanmak için bakmanız gereken kullanıcının davranışıdır. Kullanıcı deneyimi, user experience. Burada basit anlamda terminolojiden gidersek user ve experience, yani kullanıcı ve deneyim. İki kelimeyi yan yana getirdiğinizde zaten kullanıcınız olan bir hedef kitlenin deneyimini ölçümlemekten bahsediyoruz. Dolayısıyla burada gözlem, veri ve analiz devreye giriyor. İçgörü çıkarabilmenizin yolu bu üç tane taktiği devreye almaktır. Ve eğer ki siz gözlem dediğimiz konuyu web sitelerinde, mobil uygulamalarda tek tek kullanıcıların yanına gidip bakamayacaksanız, ki bu mümkün değil. Bunun için ısı haritalarını kullanmanız veya scroll haritalarını kullanmanız gerekiyor. Mouse hareketlerini takip etmeniz gerekiyor. Bunlarla alakalı çeşitli platformlar var. Hotjar bunlardan bir tanesi. Bu tracking tool'unu, yani takip platformunu kullanmanızı ben öneriyorum. Öte yandan bir de kullanıcının web sitenizde veya mobil uygulamanızdaki o kohort analizini yapabilmeniz, yani bir sonraki aşamada hangi sayfaya gitmiş, ne kadar vakit geçirmiş, sizin için değerli olan bir dönüşümü gerçekleştirmiş mi veya bunu gerçekleştirmişse hangi keyword'den, hangi kanaldan gelmiş gibi birçok farklı kriter söz konusu. Bunların tamamını önünüze koyup bir dashboard üzerinden analizini yapmak için kullanmanız gereken birçok analitik platform var. Ancak ve ancak böyle analiz edebilirsiniz. Bir de User Research dediğimiz kullanıcı araştırmasıyla sizi hiç tanımayan bir hedef kitleyi denek olarak kullanıp ürününüzü kullandırmak, web sitenizi incelemek, mobil uygulamanızı indirterek içerisinde bir işlem yaptırmak gibi eylemler de yapabilirsiniz. Pazarlama otomasyonu insanları devreden çıkararak bir takım senaryoların otomatize edilmesi anlamına geliyor. Bu da pazarlama iletişimi tarafında çok sıklıkla kullanılıyor. Tabii iş süreçleri tarafında da kullanılamaz mı? Kullanılabilir. Bu pazarlama otomasyonu olmaktan çıkıp iş süreçlerinin otomatize edilmesidir ki dijital dönüşüm konusuna dahildir. Ama bugün sorduğunuz soru pazarlama otomasyonu olduğu için customization, yani kişiselleştirme için bunu kullanmamız gerekir. Kişiselleştirme dediğimiz konuda doğrudan segmentasyonla, yani veriyle ilintilidir. Pazarlama otomasyonunun birinci kuralı ne dersen doğru veriyi toplamak, veriyi zenginleştirmek, veriyi temizlemek, veriyi anlamlandırmak ve bununla alakalı aksiyonlara geçirilebilir trigger, yani tetiklemeleri tespit etmektir. Eğer bu sistemi kurarsanız doğru bir pazarlama stratejisi ve otomasyon stratejisi oluşturmuş olursunuz.